Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl köylü çoğaltılır, köylülerle nasıl bedava zümrüt kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. 1.16.3 sürümüne uyumludur arkadaşlar. Büyük ihtimalle bundan sonra çıkacak sürümlerde uyumlu olacaktır. Ben şimdi sizlere hemen hızlıca nasıl köylü çoğaltılır, köylü nasıl çiftleştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Oldukça kolay yapması. Hemen isterseniz geçelim nasıl yapıldığına. Evet, ben öncelikle şöyle küçük bir alan oluşturdum kendime. Hiç fark etmez. İsterseniz bir evin içine falan yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. Daha sonra buraya yatak koymamız gerekiyor ki köylüler burada uyuyup kalkabilsinler. Mesela ilk önce koyalım yataklarımızı şuraya. Böyle üstlerine koyabiliyoruz bunları. Çıkmamaları için öyle yaptım. Daha sonra fark etmez kaç tane. Mesela bir taneyle olmaz ama iki tane köylü koymamız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra bunların çiftleşmesi için bunlara şey vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ekmek vermemiz gerekiyor ki bunlar birbirlerine alsınlar ve şey yapsınlar, çoğalsınlar. Mesela şimdi atıyorum bunları, mesela böyle teker teker atarsanız daha mantıklı olur. Daha çabuk şey yapabilirler. Gördüğünüz gibi ekmekleri alıyorlar. Hepsini topluyorlar şu an. Mesela iki tane köylü varsa buna 3 tane yatak koymanız gerekiyor ki bunlar bir tane daha boşluk olduğunu anlasınlar. Ona göre şey yapsınlar. Şimdi ben birazcık uzağa geçip ağır çekim alacağım. Gördüğünüz gibi hemen kalp çıkmaya başladı arkadaşlar. Büyük ihtimalle hemen bunlar doğuracak birisi. Evet, kalp oldukça fazla çıkıyor. Büyük ihtimalle şimdi çıkar bir tane. Evet, izliyoruz beraber. Evet, arada bunlar böyle turuncu, siyah bir şey, gri bir şeyler çıkartıyorlar. Onlar aralarında olumsuzluk olduğunu şey yapıyor. Çok basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekmekleri attık. Bunların meslekleri de yok. İsterseniz meslek de koyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane çıkmış. Bakın. Akşam olduğu için hemen yattılar. Biz de buradan time set çekelim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar çoğaldılar. Mesela bu büyüyünce bunun ikisinden birisiyle tekrar ekmek verirseniz onunla çiftleşecek. Yani öyle öyle bunlar artacaklar. Ama en önemlilerinden birisi ekmek vermek ve bunlara sayılarından bir fazla ya da fark etmez fazla olması şartıyla yatak koymak olacak arkadaşlar. Şimdi isterseniz tekrar atalım bakalım bu sefer ne yapacaklar. Gördüğünüz gibi ekmekleri alıyorlar. Bu küçük de alıyor. Onun hızlı büyümesini sağlıyor bu. Biraz daha ekmek versek mi diye düşünüyorum. Evet, biraz daha ekmek verelim bunlara. Ne kadar ekmek, bu kadar köfte mantığıyla. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.